Merhaba arkadaşlar, yeni beraberiz. Ben Galina. Bugün bizim konumuz nedir? Her zamanki gibi hızlı bir şey yapmaktır. Bugüne kadar biz hep düşündük ki üst formda, üst olan formumuzda sadece akril polijel olabiliyor. Fakat yeni bir sistem keşfettik. Üst formda sadece polijel değil, normal soft jelde çalışabilirsiniz. Bu çalışma nasıl yapabilirsiniz? Biz bugün size anlatacağız. Hakikaten sistem çok pratik ve çok kolay. Baştan baktığımızda biz üç farklı çeşit formumuz görünüyoruz. Klasik, kare, badem, bizim istediğimiz ve üst kemerli. Şimdi tek tek onları anlatalım. Şimdi kare baktığımız zamanında içeride yüz adetimiz var. Fakat az anlamına gelmez. Neden? Çünkü bu sonsuz kullanabiliyorsunuz. Kullandıktan sonra yeni içeri koyuyorsunuz. Farklı ebatları büyükten küçücük kadar siz burada kare, klasik formları görebilirsiniz. Şimdi badem formu görelim. Badem formunda yüz yirmi adet görünüyor. Aynı sonsuza kadar kullanabiliyorsunuz. Tek kullanımlı ürünü değil. İçe baktığımızda aynı en büyükten en genişten küçücüke kadar burada numara gidiyor. Bu yüzden çoğu zamanında tüm tırnaklara uygun bir formu bulabiliyorsunuz. Bunun da içeride yüz yirmi adet bulunuyor ve dediğim gibi farkı nedir? Mesela bunlarda siz ucu yapıyorsunuz. İçeride malzeme dolduruyorsunuz, ucu ekleniyorsunuz, kurutuyorsunuz. Sonra da üzerine jel çalışırsınız. Fakat başka formlarımızda baştan tırnak direkt yapılıyor. Hangisiyle çalışmak akvaryum dizayna çok uygundur. Sizi artık seçiminizde. Anladık ki şimdi bununla, şununla ve şu üst form ile siz herhangi bizim malzemeyi kullanabilirsiniz. Soft gel büyük boy olur mu? Oluyor. otuz milim oluyor mu soft gel? Oluyor. Küçük ebat on beş milim soft gel oluyor mu? Oluyor. Aynı anda da akril polijel oluyor mu? Oluyor. Küçük ebat akril jelimiz oluyor mu? Olur. Builder jelimiz de oluyor. Bütün bunlarla beraber kullanabilirsiniz. Başka marka ürünleri bununla bu sistemde oluyor mu olmuyor biz bilmiyoruz. Lütfen bu soru bizi sormayın çünkü biz sadece kendini malzemeye sorumluluk taşıyoruz ve buna göre garantisi veriyoruz. Bu işlemleri neyle başlar? Kuru manikürle ve tırnak hazırlanışıyla standart işlemi yapalım. Doğru standart kuru manikür ve tırnak hazırlanışı nasıl yapılıyor? Bizim videomuzda var. O videoyu dikkatli şekilde izleyebilirsiniz ve yapabilirsiniz. Şu an kombi manikürü başladım ve sık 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 hata nedir e, yapılan? Genelde ıslak manikürle yapıyorlar. Islak manikürle arkadaşlar yapamazsınız. Şimdi kesmeden önce de benim tavsiyem nedir? İlk önce buffer geçmeye. sekiz milim pensi kullanıyorum. Nasıl doğru deri kesmeye ben size önceki videodan anlatıyorum. Aynı şekilde kesebilirsiniz arkadaşlar. Sonra tırnak nail cleanser alıyorum ve tırnak yatağını güzelce bir siliyorum. Sonucumuz temiz ve hazır olması gerekli. Dikkatli bakalım, bu tırnağımız uygulama için hazırdır. Olmadan önce el kuru olduğu için biz yarım kuru fırça, bond primer, doğal tırnak üstü uygulanacağız. Bakalım bu kadar kullanmasını bize yeterli.
Şimdi normal bir klasik base protez tırnak altında uygulanalım. Base sürdüğümüz zaman da dipten siz sıfır nokta beş milim gibi boşluk bırakabilirsiniz. Fakat yanları müşterinin eli çevirerek sona kadar yandan gitmesi gerekli. Tuttuktan sonra altmış saniye U V cihazında kurutabilirsiniz. Çalışacak olanı profesyonel üst form tips kare şekli. Burada farklı farklı ebatta bulundurabilirsiniz. Doğru tipsi üst formu seçelim. Şimdi doğru tipsi biz nasıl seçmeliyiz? Koyduğumuz zamanında bakın, tırnak, doğal tırnak ve üst formla arasında bu boşluk olmalıdır. Neden? Çünkü oraya malzeme gidecek. Ve bir tık daha küçüğünü seçersiniz, malzeme gidilecek yere kalmaz ve işlem tutmaz ve yanlardan boşluk oluşur. Ve bizim standart alıştığımız nedir? Biz üst forma ne yapıyoruz? Akril polijel koyuyoruz. Fakat daha kolay sistemimiz var. Normal soft gel ile çalışabilirsiniz. yedi numara soft gel alıyorum. Hem de tırnak üzerine ben baktığımda gördüm. Bu kadar uzunluk buraya kadar bana yeterli olacak. Demek ki bu noktaya kadar içten ben tırnağı dolduracağım. Jel orta akışkan olduğu için çok kolay içeride oturuyor ve kaçmıyor bir yere. Neden? Çünkü eğer siz çok sıvı jel alırsınız, o burada yanlardan direkt içe doğru kayacak ve siz bir normal düzgün bir işlem çıkartamazsınız. Koyduğumuzda dipe doğru, bakın burası dip, birazcık azaltarak malzeme koymaya gerekli. Ya ince fırça ile yardımcı olabilirsiniz. İnce fırça alıp bu dipten biraz malzemeye do-, yukarı doğru kaydıracağım. Burası azaltması lazım. Yanları her yerde güzelce malzeme oturması lazım. Jel sıvıysa yanlardan düzgün oturmazlar. Sonra çeviriyorum ve burada uca yapıyorum. Uca yaptığımız zamanında ucumuz çok çok ince olmaması gerekli. Neden? Çok ince uç olursa o zaman her şey kırılır gider. Bu kare form içinde ben kare formu yapacağım. Ama tabii ki eğer isterseniz bir tık daha sivri yapabilirsiniz. Şimdi bakın, bu doğru koyduğum her yerde eşit malzemem var. Formum dolu. Burada baktığımızda her yerde malzeme görünüyor. Hiç hangi boşluk yandan olmaması lazım. Bu ıslak zemin hazır ve ben bu tipsi cihaz içinde böylece koyuyorum ve yüz yirmi saniye iki kere altmış altmışa basarak kurutuyorum. Tips kalıbı kurumaya başladı arkadaşlar. Aldık. Şimdi bu kalıp içi kurudu. Fakat biz ne yapacağız? Tekrar birazcık bir damla jel alacağız ve tekrar onu içten çok kalın değil oluşturacağız bu jelini. Sona kadar gitmiyorsunuz çünkü orada tırnak ucu, orada bu malzeme bizi gerekmeyecek artık. Doğal tırnak olduğun yerinde bu jeli kibarca geçiyoruz. Ve şimdi önemli işlem yapacağız. Bakın böyle kaydırdım. kırk beş dereceden aşağı böyle yavaşça indirdim. Ve buraya kadar tam dibe kadar gitmiyorum ama her yerde oturacak şekilde malzemeye geçiyorum ve böylece onu tutuyorum. Yerleştirdikten sonra üzerine küçük lambaya tutuyoruz ve dipten bu malzeme tutturabilmek için güzelce dipten kurutuyoruz. Bütün tırnağı kurutmuyoruz arkadaşlar. Küçük lamba yoksa bu şekilde tutturup dipten dipten kalkmasın diye böyle büyük bir lamba tutabilirsiniz. Aynı şekilde ısı sizi verir. yirmi saniyeden sonra lambadan çıkartması lazım.
Bunu amacı sabitleştirmek, yani dipten sabitleştirdik. Şimdi dikkatli bakalım. Bakar mısınız? Burası düz bir çizgi geçmesi lazım. Malzeme eksik hiçbir yerde olmaması lazım. Tipikal hata ne? Yukarıda malzeme geliyor ama yanlardan hiç malzeme kaymıyor, kalmıyor. Bu devamı sizin doğal tırnak devamı olmalıdır. Sonra el çevirelim. El çevirdikten sonra burada biz malzeme görüyoruz. görüyoruz. Eğer bu malzeme daha şey inceyse, çünkü neredeyse bir milim kalınlık olması lazım. Siz biraz daha bu jölünü alacaksınız İnce fırça ile ve malzemeye ekleneceksin. Açtım ve burada bu malzemeye ekledim gerekli olduğu kadar. Eğer eksikse, mesela ben bu tik, bu bir tık yandan eksik görüyorum, onu ekledim. Aynı da burada açtım deriye değmeden ve bu tarafta malzeme geçiyorum. Tırnağımız şu an hazır. Sadece kurutmak gerekli kaldı. Yeni yüz yirmi saniye altmış altmış iki kere bastırarak lambada kurutuyorum. Böyle saniyeden sonra makineden çıkartalım ve burada uçları form üzerine sıkıştıralım. Öyle tekrar kurutalım. Şimdi kuruduktan sonra mandal aldıktan sonra şöyle şöyle hafif yapıyoruz. Çık bir ses geliyor ve sizin tırnağınız burada neredeyse hazır oldu. Yapışkan katı cleanserle alalım ve törpüye geçelim. Neredeyse burada fazla törpümüz olmayacak. Çünkü tırnak şekli direkt zaten oturmuş ve mükemmel görüyorsunuz. İlk önce uçtan başlıyorum ve uca kut şekli veriyorum. Sonra yanlardan bakarak, bakın bu bir tık aşağı kaymış gibi onu kaldırıyorum. Serbest uçta sadece çalışıyorum ve çok derine gitmiyorum. Yan bittikten sonra yanlarımız zaten dediğim gibi törpülenmek çok az. Dipten bu kütikülü böyle kendi e, yukarı doğru ittirerek dipten törpüyle veya cihazla alabilirsiniz hafifçe. Geçtikten sonra biz yeni de görüyoruz ki dip bir tık daha temiz olabilir. Bu yüzden cihazla geçelim. Aynı anda burada yanda baktığımızda biz ideal şekli ince bir tırnak görüyoruz ve hiçbir şey törpülenmeye gerek kalmıyor. Sadece dibi bir tık daha temiz yapacağız. Gerekli olduğu yerini görüyorum ve orada dikkatli bir şekilde uzun uzun hareketli değil, kısa kısa ile ben bu şekilde fazla malzemeyi yok ediyorum. Bunun sayesinde tırnağımızda diplerimiz çok temiz gözükecek. Yeterli ki doğru cihazı kullanın. Törpüledikten sonra cleanserle tırnağımıza çok güzelce silelim ve sonucumuz bakalım. Şimdi baktığımızda hakikaten doğal, ince, her yerde tertemiz bir tırnağımız hazırdır. İsterseniz yukarıda bir French uygulanırsınız, isterseniz direkt top coat'la kapatabilirsiniz. French çizebilmek için biz alt zemini aynı bırakıyoruz ve sıfır bir numara kalıcı oje kullanıyoruz. İlk önce bir düz çizgi oluşturacaksınız French için. Sonra yanları çizeceksiniz. İnce fırça ile bakın böyle bir yan başladım, çizdim. Ve üçgen gibi oluştu burada. Öbür tarafta aynı şekilde aynı başlangıç noktaları da aynı bir çizgi oluşturuyoruz. Bu olduktan sonra biz bu uçları, buradaki sivri şeyleri yuvarlatalım. Bu kadar basit işlemimiz. Öbür tarafta da aynı yuvarlak şekli getirelim ki ve French'imiz oturacak. Aynı şekilde bu taraf yapıyorum. Ve bu uçta kesinlikle burada da doldurması lazım. Estetik görünsün diye.
French çizebilmek için T N L mermer desenli fırça üç tane bir sıfır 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 numara kullanıyorum. Rahat ve kolay French'imiz hazır. Şimdi onu kurutalım. altmış saniye süre. Ondan sonra biz neden rubber top coat alıyoruz? Çünkü French design olarak, çizim olarak geçiyor. Ve dizaynlarımız sadece rubber top coat ile kapatmak lazım. Bazen diyorlar ki benim French'im çok çabuk kırılıyor, çok çabuk gidiyor. Çünkü rubber top coat kullanmıyorlar. Ama rubber top coat esnek ve güzel sizin bu dizaynı kapatılacak. Bir tık böyle bir esnek şekilde kapatması lazım. Tekrar ediyorum, French'i her yerde çok iyi ve çok doğru düzgün kapatması lazım. Sadece o zaman French atmaz ve gitmez. Kurutalım altmış saniye. Tırnağımız hazır ancak bir tık kuruluk gözüküyor elde. Bu yüzden ben ananas yağı alıyorum ve ananas yağı şimdi azıcık miktarlı süreceğim. O kuruluklar gidecek. Hem de rubber top coat uygulandığımız için yapışkan katı bırakır. Yapışkan katı siz sadece üç dört dakika sonra alabilirsiniz. Neden? Çünkü tırnak soğuyacak, ondan sonra alırsınız. Bu sistemle çok hızlı, kolay, ince bir mükemmel tırnak oluşturabilirsiniz arkadaşlar.